Hepinize merhaba dostlar. Throne and Liberty'de balıkçılıkla ilgili sizinle bir video paylaşmak istedim. YouTube'da birçok videolar var. Kimilerinde eksik bilgiler, kimilerinde yanlış bilgiler gördüm. İlla ki şu an benim videomda da eksik ve yanlış bilgiler olacaktır ama mümkün olduğunca size detaylı bir özet, kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle balıkçılıkla ilgili balık tutmak için bir adet oltaya ihtiyacımız var. Bir de yeme ihtiyacımız var. Sizlere bunları kısa kısa özetleyeceğim. Oltayı almak için Kontrat NPC'den en basit bambu olta, şöyle göstereyim. Şu oltayı alıp balıkçılığa başlayabilirsiniz. Fakat bunu çok önermiyorum, tavsiye de etmiyorum. Diğer olta çeşitleriyle ilgili de şöyle Amitoy House'da sizlere onu da hemen göstereyim. Bir oltamız daha var. Amitoy'lardan alabileceğimiz bir oltamız var. Bir de Mystic Key'lerle ilgili Mystic Key'lerden alabileceğimiz bir olta var. Şu an benim kullandığım olta Mystic Key'den düşürdüğüm bir olta. Amitoy'lerde de şurada Stoneguard'da şu Daybreak Store, Daybreak Shore özür dilerim. Buradan bir olta alabiliyoruz. Şu an benim Amitoy'lar görevde olduğu için gösteremiyorum. Burada bir kese var. Bu kesenin içinden de epik bir tane olta düşürme ihtimaliniz var. Demiş olduğum gibi bir de Mystic Key'lerden, bu haritanın belli yerlerinde çıkan Mystic Key'lerden de şu benim kullanmış olduğum oltayı düşürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu olta Mystic Key'lerden düşüyor. Yani balık tutmak için epik bir oltayla başlarsanız sizin için daha avantajlı olur. Şimdi yemlere gelecek olursak size hemen yemleri de göstereyim hızlıca. Oyunda 4 çeşit balık yemi var. Günlük NPC'den alabileceğimiz, bu kontrattan alabileceğimiz hamur dediğimiz yemler var. Bu hamur denen yemler, şöyle göstereyim hızlıca size onu. Günlük 50 tane alabiliyoruz buradan. Ben bir tane aldım. Sandık olarak veriyor bunu. İçini açtığımızda da bize 50 tane hamur yem veriyor. Şimdi yemler burada. Yemleri size göstereyim. Bu hamur dediğimiz yemler denizde veya gölde balık tutabiliyorsunuz. Oyunun iki çeşit balık tutma yeri var. Tuzlu su ve tatlı su. Bu yemlerle her yerde balık tutabilirsiniz. Fakat medium ya da large dediğimiz, yani orta balık ve büyük balık tutma ihtimaliniz bununla çok düşük bu yemle. Shrimp dediğimiz bir yem var. Bu shrimp denen yem farmla droplanıyor. Yani yaratık keserek toplanıyor. Bu yemlerde şöyle size göstereyim. Şu sahil bölgelerindeki yaratıkları keserseniz bu shrimplerden bolca toplayabilirsiniz. Şurada bir bölge daha var. Evet, buradaki sahillerde de aynı şekilde droplanıyor ama buradaki leveller biraz daha 35-40. Buradaki sahil yaratıkların levelleri 3-5 level falan. Bunlardan da düşüyor.
Solucanımız var. Bu solucanla da orta balık tutma şansımız daha yüksek oluyor. Yani orta büyüklükteki balıkların düşme şansı daha yüksek oluyor. Solucanları ağaçlardan çıkartıyoruz. Özellikle gündüz vakti ağaç keserseniz, yani ağaç toplarsanız bu solucanlardan elde edebilirsiniz. Ağaçlar genelde şu bölge, yani Golden Eye bölgesi ve Mana West civarlarında, Akudu'da çok fazla ağaç oluyor. Bu bölgelerden isterseniz solucan elde edebilirsiniz. Şu Stone Golem'lerin orada yani bu civarlarda çok ağaç oluyor. Dilerseniz ben şansım daha yüksek olsun derseniz, hızlı balıkçılık levelini atlatmak isterseniz solucanla balık avlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi solucanı toplamak biraz zaman alıyor. Bolca odun toplamanız gerekiyor solucan çıkarmak için. Bir yemimiz daha var.
Watching you reminds me of the days when I used to fight goblins in Urstella
Fish fillet dediğimiz, yani filato. Bunda da daha büyük balık, yani large dediğimiz balıkları tutma ihtimaliniz çok yüksek oluyor.
How long is this ugly statue going to remain?
Bunu nereden elde ediyoruz?
This guy's been dead for ages.
Bunu da tuttuğumuz balıkları parçalayarak. Bazı balıklar parçalanabiliyor arkadaşlar. Şu an benim sayfamda parçalanabilecek balık evet var. Örnek olarak size göstereyim. Yeşil bir balık. Balıklarda da gri, yeşil ve mavi olarak ayrılıyor. Aynı itemlerde olduğu gibi. Örnek veriyorum, bu balığı parçalamak istersem 4 tanesi bana 8 tane fileto yem veriyor. 8 tane de balık yağı veriyor. Şurada. 8 balık yağı, 8 tane de fileto veriyor. Bunlarla balık tutabiliyoruz. 2 tane de burada varmış. Toplam 14 tane fileto yem yapabiliyoruz. Evet, yemleri bu şekilde özetleyebiliriz. 4 çeşit yemimiz var. Günlük NPC'den alabileceğimiz yem. 2 tane farm yaparak elde edebileceğimiz yem. Bir de tuttuğumuz balığı parçalayarak elde edebileceğimiz yem. Tabii her balık parçalanmıyor.
Watching you reminds me of the days when I used to fight goblins.
Onun da altını çizmek istiyorum. Onun haricinde balıklar ne işe yarıyor? Balıklar yemek yapmada kullanılıyor. Özellikle balık üzerine yapmış olduğunuz yemeklerin vermiş olduğu XP çok yüksek. Şöyle örnek birkaç tane sizlerle göstermek istiyorum. Pardon, bu içerideydi. Üstündekilerden bir yemek yapılıyor mu? Hemen bakalım. Ateşimizi yakalım. Tuttuğumuz balıklarla buradan yemekler yapabiliyoruz. Şu anki üzerimdeki balıklarla yemek yapılmıyor ama örnek gösterecek olursak mesela burada All Evasion, All Endurance, yani tanklar için kullanılabilecek bir yemek çeşidi. Şuradaki görmüş olduğunuz balıklarla yapılabiliyor. Ekstradan da sarımsak falan istiyor. Bunları nasıl elde edeceğinize şimdi girmeyeceğim.
Daha farklı şöyle atak üzerine bir yem bakalım, yemek bakalım. Evet, burada da All Hit Chance ile Skill Damage Boost veren yemek yapabiliyoruz. Bu tutmuş olduğumuz balıklarla. Burada ayrıca bir yemeğimiz var. Bonus damage ve skill damage boost veriyormuş. 1158 XP. Yani bunlar Lucent olarak da satabiliyorsunuz. Auction House'da bu satılabilir yemek düşürürseniz, yani yapmış olduğunuz yemeklerin içerisinden satılabilir çıkarsa bunları Auction House'da da satıp Lucent'e çevirebilirsiniz. Şimdi onun haricinde balık tutma yerlerine bakalım. Yemlerden bahsettik, oltadan bahsettik, tuttuğumuz balıklarla ne yapabileceğimizden bahsettik. Şimdi şöyle bir tatlı suya gidelim. Bir tatlı su, böyle en yakın tatlı su şuradan bir ışınlanalım. Tatlı suda bir balık tutalım. Onu da göstereyim sizlere. Şimdi balık tutmaya geçmeden önce unutmadan onu da söyleyeceğim. Yeni gelen güncellemeyle beraber, bu oyuna Spear eklenmesiyle beraber bir fishing bölümü açıldı. Hemen göstereceğim sizlere onu. Şöyle şuraya geçelim. Burada şu köprünün orada tutabiliyoruz. Heh, şurada. Şimdi bölge bölge düşen balıklar da değişiyor. Onu da şurada koleksiyon yaptığımız bir bölüm geldi yeni güncellemeyle. Burası tuzlu su balıkları, burası da göl balıkları. Hangi balık nereden düşüyor? Size bunları kaydediyor. Mesela bu balığı nereden düşürmüşüm? Oasis'ten buradan düşürmüşüm. Bu NPC'lerin olduğu yerden. Bu balığı almışım. Bu uzun balığı. Fonsina Barracuda dediğimiz balık oradan düşmüş. Başka düşme yerleri de var. Tuttuğunuz yerlere sizin için kaydediyor. Hangi balığı nereden yakalayabilirsiniz? Zamanla bunları kayıt altında aldığı için zamanla bunları ezberleyebilirsiniz. Şurada deniz balıkları var. Bakın ben burada 6 tane yakalamışım. Nerede yakaladığımı, benim konumlarımı burada kaydetmiş. Mesela Last Land'da yakalamışım bu balıktan. Bir de Daybreak Shore'da yakalamışım. Burada tutmuşum. Yani demiş olduğum gibi burada koleksiyon, balık koleksiyonunu sizler için oyun tutuyor. Ekstradan da buradan puan topladıkça, balık açtıkça ödüller alabiliyorsunuz. En sonunda da bir Amitoya ödülü var. Şimdi balık tutmaya geçelim. Mesela burası bir göl. O yüzden yem olarak şöyle yemimi değiştireyim. Hamur değil de ben solucan kullanmak istiyorum. Şurada 7 tane solucanım var. Solucanla balık tutmak istiyorum. Oltamı elime aldım. Şöyle göle doğru salladım.
Balık tutmanın aslında çok basit. Epik oltayla gerçekten çok basit. Şöyle şimdi balık ağzına alsın kancayı. Şöyle ilk çekme hareketini yaptım. Burada amaç oltayı ilk attığımız yerde onu orta mevkide tutmak. Şöyle kenara gittikçe kızarıyor. Çok kırmızıda kalırsa balık kaçıyor. Aslında balık tutmak çok basit. Sağ sol sağ sol yaparak orta kısmında tuttuğumuz zaman hızlıca balığı alabiliyoruz. Burada yeme çevirebileceğimiz bir balık yakaladık. Şu anda onu tekrar size göstereceğim. Tekrar salladım oltamı. Solucanla tutuyoruz şu anda. Evet, kancayı hemen taktım. Yani bambu oltayla gerçekten zor oluyor. Bambu oltayla başlamanızı pek tavsiye etmem. Direkt mistik keylerden veya amutoylerden epik oltaya düşürdüğünüzde balıkçılığa başlayabilirsiniz. Balıkçılık levelimde şu an 8 olması lazım. Onu da gösteririm sizlere. Ama level atladıkça herhangi bir şey değişmiyor. Bir levelde de işte orta sınıf balık yakalayabilirsiniz. 5 levelde de orta sınıf balık yakalayabilirsiniz. Henüz onu daha ben çözemedim. Hani balık fishing leveli şu anda ne işe yarıyor? Tam anlayamadım. İleride onu da eğer öğrenirsem veya çözersem küçük bir video ile sizlerle paylaşabilirim. Şimdi bir kez daha salladım oltamı. Şu andaki gelen balıkların hepsi parçalanabilir veya yemek yapılabilir tarzında balık geldi. Bir de bu göllerden ve denizlerden sizlere çanta atıyor. Bu çantalardan da bir olta yapma yöntemi daha var. Yine NPC'den craftlayarak yaptığınız. Şu sayfamda var mı? Hemen bir bakayım. Şu an sayfamda yok sanırım. Ama bir çanta gelirse onu da size gösteririm. Çok önemli değil o craftladığımız olta. Çünkü mistiklerden falan gerçekten kolay düşüyor. Evet, buradan genelde sanırım parçalanabilir balık atıyor. Çok değerli bir balık değil. Şöyle tuttuğumuz balıklar burada. 5 tane parçalanabilir. Yani yeme çevrilebilir balık yakalamışım. 5 tane de pilota verdi bize. Balık tutma böyle çok basit. Zamanınız varsa değerlendirebilirsiniz. Şöyle balıkçılık levelime bakayım. 11 levelmiş şu an. 11 yapmışım. Bir hemen deniz kenarına geçmek istiyorum. Şuraya bir ışınlanalım. Deniz kenarlarında da tabii ki deniz balıkları, farklı balıklar yakalanıyor. Onu da hızlıca gösterip videoyu çok uzatmadan bitirmek istiyorum. Atladığım bir şeyler illaki vardır. Değinmediğim noktalar illaki vardır. Yorumlarda sorabilirseniz bunları size tekrar yorum olarak cevaplayabilirim. Merak ettiklerinizi veya bilmediklerinizi sorabilirsiniz. Şuradan hemen bir de denize olta sallayalım. Onu da göstereyim sizlere. Taşın üstünden atabiliriz.
Şöyle oltamı tekrar elime aldım. Şu noktaya attım. Önemli olan balığı yakaladıktan sonra bu ilk attığınız noktada tutmak. Sağ sol sağ sol yaparak balığı kaçırmadan çekebilirsiniz. Şöyle taktım kancamı. Buraya da solucan attım. Buraya solucan ve filoto atabilirsiniz. Shrimp atabilirsiniz. Hamur da atabilirsiniz ama hamurdan yine çok küçük balık denk geliyor. Önemli olan denizde filoto veya solucan atmak. Bakın hemen bir tane yeşil balığı yakaladım. 274 XP verdi. Tekrar bir yem değişimi yapayım. Filoto taktım bu sefer. Tekrar salladık oltamızı. Bakalım şimdi ne gelecek. Şöyle hızlıca alalım balığı. Zor değil, kolay. Sadece vakit istiyor. Pink Cod diye yine bu da parçalanabilir. Yani yemekte veya yemde kullanılabilir bir balık olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam yok. Yem olmuyormuş. Bunu sadece yemekte kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, balıkçılık böyle. Basit balıkçılık, sadece zaman istiyor. Bakın ne açmışız. Bir şey açmışız. Ha, şurada, özür dilerim. İlk kod. Bunu daha önce zaten açmıştım. Tekrardan konum bildirimi yaptı. Son gelen güncellemeyle beraber koleksiyonun eklenmesi güzel oldu. Yani bir balığı nerede tuttuğunuzu unuttuysanız hemen fishing bölümüne girdiğinizde size burada şu sağ altta habitat dediğimiz yerde hangi balığı nerede yakaladığınızı size direkt gösteriyor. O bakımdan çok güzel olmuş. Daha burada deniz yıldızları falan var. Henüz yakalamadım. Oyunda gece gündüz kavramı var. Onu da kısaca söyleyeyim. Örnek veriyorum, solucan toplamak için odun kesiyorsunuz. Yağmurlu havada odun kestiğinizde elma veriyor. Gündüz kurak havada kestiğinizde solucan veriyor. Bu balıkçılıkta da gece gündüz kavramı olabilir. Onu henüz denk gelmedi. Gece balık tuttum ama bir değişiklik göremedim. Onu da araştırıp sizlerle paylaşacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır vermiş olduğum bilgiler. Daha farklı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Bana destek olmak için abone olup aşağıda yorumlarda da sorularınızı belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.